Evet Sayın Başkanım, öncelikle geçmiş olsun. Kafkasspor'un otobüsü, futbolcuları taşıyan otobüs taşlandı. Bununla alakalı bir açıklama alabilir miyiz sizden?
Sahada gereğini yapamadık. Yenildik. Yani yenseydik ne olurdu bilmiyorum. Yenildiğimiz halde otobüsümüz, yani içinde taşıyan insan taşıyor sonuçta bu otobüs. Ben buradan bütün Gebze siyasetçilerine, emniyet müdürüne şiddetle kınıyorum. Bu işin rövanş olduğunu unutmasınlar. Bunun İnegöl tarafı da var. Bize burada, orada ne yaşattıysalar burada da aynısını yaşayacaklar. Allah korusun bak, tam şoförün olduğu noktada içinde futbolcularımız var. Bunların da aileleri var, bunların da anaları var, bunların da babaları var, bunların da çocukları var. Kafkasspor'a bu yapılanı biz unutmayacağız, unutturmayacağız da. İnşallah ligin son haftasında bekliyoruz hep beraber hepsini. Bütün Gebze'yi bekliyoruz. Başkanını da bekliyoruz, yönetimini de bekliyoruz, futbolcuları da bekliyoruz. Bu taşları atan arkadaşları da bekliyoruz. Ne olursa olsun her şey saha içinde başlar, saha içerisinde biter. Biz sene başından beri kendi evimizde oynadığımız maçlarda Bursa'daki polis arkadaşlardan teşekkür mesajı aldık. Bir tane olaysız, olaylı, bir tane küfürsüz. Elimizden geldiğince centilmenlik için her şeyi yaptık ama demek ki sadece saha içerisinde bizim bunları yapmamız yetmiyor. Arkadaşlar ne yaşattıysalar burada fazlasını yaşayacaklar. Bundan kimsenin şüphesi olmaz.
Geçmiş olsun.
Murat.